Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler iyiyiz, Allah'a şükür olsun. Ee, binlerce şükür ediyoruz. İyiyiz çok şükür Allah'a. Ee, annemin evindeyim şimdi. Ee, kayınvalidemlerdeydik. Orada yemek yedik. Ee, burada bir takım birkaç parça işim vardı. O işleri yapmaya diye Ali ile beraber geldik çocuklarla falan.
Ee,
Ee, o işleri hallettik. Şimdi geri annem şey kayınvalidemin yanına tekrardan gideceğiz. Ee, bugün bugün on birinci gün oldu değil mi?
evet.
Bugün on birinci gün arkadaşlar. Bugün çok şükür Allah'ıma e, bizim sigortadan haber geldi. Hangi sigortaydı bu Ali? Türkiye.
Eşyalar sigortası. Türkiye sigortası.
Eşyalarımızın sigortası. E, eşyaların sigortasından haber geldi bugün çok şükür Allah'ıma. E, üç dört gün oldu biz sigortaya başvuru. Sigortamız vardı yani. İşlem başlatalı üç dört gün olmuştu. Ee, kaç gündür haber bekliyoruz. Allah'ım haber gelseydi, haber gelseydi. Bugün çok şükür haber geldi. Ee, yarın Ali eve gidecek. Evdeki hasar, yani eşya hasarımızın fotoğraflarını çekecek. Zaten sorular eve girebiliyor musunuz diye. Hani Ali de dedi yani biraz e, zor dedi hani ama e, girmeye çalışırım dedi.
Girebiliyorsanız dedi çekin dedi. Giremiyorsanız dedi hiç zorlamayın dedi.
Girebilirse eğer, cesaret edebilirse girip e, bizim yıkılan, kırılan, devrilen eşyalarımızın fotoğrafını çekip sigorta şirketine gönderecek. Ondan sonra da ona göre işlem yapılacak arkadaşlar. Ondan sonra da sigorta şirketi tamam eşyalarınızı çıkarabilirsiniz derse eşyalarımızı çıkarıp buraya getireceğiz. Taşıma şirketi tutacağız. Taşıma şirketleri de bayağı bir pahalıymış değil mi?
Yani Kırıkhan'da iki daireyi on beş bin liraya taşıyormuş.
İki daire. Bizimki de üç, bizimki de işte dubleks iki daire.
Beşinci kat işte aynı. Ama işte o da hasardan hasara da belki değişiyor olabilir fiyatta.
Yani e, evet doğrudur.
Belki ondan dolayı olabilir yani.
Artık bilmiyorum yani ben on bin lirayı gözden çıkarttım ta, e, ev taşıma için. E, kaldı ki bizim yüz elli bin liralık eşyamız var orada. Çok eşyamız var. Bizim buradayken zaten çok eşyamız vardı. Oraya gidince de biz e, yeni oturma grubu aldım. Çocuklarıma iki tane baza aldım. Tek kişilik çalışma masalarıydı, halıydı, kilimdi, perdeydi. Her şeyimiz yeniydi bizim. Her şeyimiz. Evimizin yarı eşyası yeniydi. Çamaşır makinama daha bir yıl olmadı biliyorsunuz. Geçen sene Mayıs'ta almıştım. Daha onun taksitini ödüyorduk biz. Yani makinalarımız falan hep tezgahın dışına çıktı ve o sarsıntıda acaba ne durumda hiç bilmiyoruz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Ya bilmiyorum o, o sarsıntıya o makineler ne hale gelmişti şimdi de.
Yarın işte yani hiç bilmiyorum.
İçi. Önemli olan içi zaten dıştan bir şey yok da içinde.
Evet evet öyle.
Çünkü felaket sarsıntıydı yani.
Motor kısmında.
Çünkü tezgahtan bir metre öne çıkmış hepsi.
Tezgahın dışına çıkmış yani.
Yani şey olmasa, hortumları tutmasa belki daha öyle, öyle paldır küldür devrilirdi.
Evet değil mi? Belki de doğru. Yani hortumlar tutmuştur onu.
O devrilirdi.
Belki de daha da öne gelip devrilirdi yani.
Tezgahlar çünkü alttaki tezgahlar hepsi gelmiş çünkü öne.
He.
Ondan sonra e, yarın bu işleri halledecek Ali. İnşallah Allah nasip ederse. E,
DASK da gelmedi. Daha şey de gelmedi.
DASK'tan haber yok daha. Bekliyoruz. Şimdi bizim okulun oralardaymış e, hasar tespit. Bugün komşuyu aramıştım. Hasar tespit geziyor Göknur dedi. Okulun oralardalar dedi. Artık belki bugün de bizim oralara, şey pardon yarın bizim oralara falan gelirler. Bekliyoruz bakalım arkadaşlar.
Yarın gider bakarız.
Yarın evet ben de gelirim. Ee, eve çıkamasam da komşularımı görüyorum en azından.
Hadi.
Ee, bir de e, şimdi arkadaşlar ben yine bu videonun arkasına e, yani bu deprem olmadan önce çektiğim ve hani yükleyeceğim videolarım vardı benim hazırda.
Son video.
O videolarımı yine ekleyeceğim böyle.
Bu da son herhalde.
Ee, yok var, bir iki tane daha var.
Son mu?
Bu, bu var.
Var mı?
Bir iki günlük daha video var.
Hı.
Onları da yani emek vermişim. Ee, sizler de izlersiniz inşallah. Geliyoruz.
Yakup koltuğu
Tamam tamam geliyorum.
Nereye söktün?
Ha şimdi böyle. Duvara.
Oy kurban olurum.
Bak kirletmişsin işte.
Tamam.
Al, al bak kirlenmiş işte burası.
Tamam bir şey olmaz.
Olmaz, kusura bakma yani.
Üzme üzme. Üzülmesin.
Kirlenmedi ki arkamda kirlendi onu.
Üzülmesin tamam. Ee, ben şimdi bir şeyi de söyleyeyim de arkadaşlar. Yani
Ee?
e, cümleye nasıl başlayacağımı da hiç bilmiyorum.
Tamam.
Ee, birkaç YouTube, YouTuber arkadaşlarımız bize bugün destek oldular.
Evet.
Bizim hiç haberimiz yoktu. Ee, takipçilerimizin sayesinde öğrendik. Bir de bana Instagram'dan mesaj geldi. O şekilde öğrendim.
Ay tabii.
Yeşimli Günler. Ee, ta, nasıldı? Ha, sohbetli tarifler. Sohbetli tarif.
Almanya'dan, Almanya'dan herhalde.
Yurt dışından ama Almanya mı hangi ülke olduğunu bilmiyorum.
Almanya herhalde sanki bana.
Ee, daha henüz o kanallara girip bir bakamadım da doğru düzgün. Sohbetli tarifler e, yurt dışından Nare Hanım, e, Yeşimli Günler. Ondan sonra bir kanal daha vardı. Bak onun adı neydi? E, aklıma gelirse yine söylerim. Başka videolarımda da söylerim arkadaşlar. E, bize destek oldular. Kanalımızı, videomuzu topluluğunda ve özellikle kendi çektikleri videonun içinde yer vererekten Nare Hanım sağ olsun. Allah bin kere razı olsun.
Yakup.
E, videolarımızı paylaştılar. Kanalımızı paylaştılar bize destek olmak için. O kadar mutlu olduk, o kadar duygulandım ki e, hele de o Yeşim Hanım'ın, e, Yeşim Hanım'ı ben tanıyorum, biliyorum.
Burası on dört. seksen iki.
O beni bilmiyormuş. E, Instagram'da yazıştık. O beni bilmiyormuş ama ben onu tanıyorum. Elif Hanım'ın e, görümcesi.
Ay bak.
E, Yeşimli Günler'in Instagram'a mesaj geldi bana. Yeşimli Günler kanalınızı e, toplulukta paylaştı diye Instagram'da mesaj gelince e, ben o kadar duygulandım.
on üç. on üç şey bu. Ben de yapıyorum.
Girdim hemen baktım, topluluğunda paylaşmış ve çok da güzel yazı yazmış bize destek olmak için.
Metre değil. Ay bir metre şuradan Aylin bak bir metre şu halının ucundan şu koltuğun ucu kadar bir şey.
İnanın ben gözyaşlarımı tutamadım. Zaten böyle o kadar doluyuz ki en ufak şeye ağlıyorum. En ufak şeye ağlıyorum.
Hayır. Öyle değil işte Aylin.
Ee, çocuklar hemen yanıma geliyor. Anne niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Ee, o yüzden de
Beş.
Stres, sıkıntı,
şey yapmamaya da çalışıyorum ama kendimi
Kaç metre?
her şeyi bozdurdu.
güçlü olmaya çalışıyorum.
Senin bir adım Bir metre mi?
Bütün her şey bozuldu.
Bak ben yaptım bile.
Ee, yani o destekleri görünce nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum.
O zaman benim bir adımım da bir kilometre.
Yani çok değişik bir duygu, anlatamam size.
Ben yaptım. Bir kilometre.
O destekleri görünce yani o, o kanalında tanıtıyor, öteki kanalında tanıtıyor.
Aynen bir, bir metre bir iki, üç. Yok, iki buçuk.
Bizim videonun altına yazmışlar, ben de kanalımda tanıtacağım seni, yarınki videomda sana yer vereceğim falan, böyle destek oldunuz.
İki buçuk şey, iki buçuk adım bir metre. Ne? Benim iki buçuk adımım bir metre.
Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim kimseye de böyle felaket, böyle acılar göstermesin.
Tüm izleyicilerden de.
Sen, sen yap, şunu
Çok şükür can kaybımız yok.
Dur.
Binlerce şükürler olsun Rabbime.
yapabilir misin sen?
Tek işte istediğimiz artık eşyalarımızı o evden kurtarabilmek.
Yakup çekilir misin be?
Evimizde ne olacak bilmiyoruz. Ha-, hasar tespitten sonra karar verilecek eve.
Hadi ya, şurada ya şarkı kutusu kalmış.
Şimdilik zaten artık buradayız. Yani canlar.
Onu da ben yedim yedim.
Ben kan, e, videomu şimdi burada, e, sadece sözlerimi bitirmiş olayım.
Ay tabi ağır geliyor.
Bu sözlerimden sonra depremden önce
Ağır geliyor bana.
Ne?
çektiğim videoyu izleyeceksiniz.
Gerçek.
Hepinizi çok seviyoruz.
Kral Şakir kutusu.
Allah emanet olun.
İşte onun yemiş şarkısı.
Hoşça kalın. Arkadaşlar, e, alt kat komşuma gitmiştim. Orada kahve içtim. Ee, yaşlı bir teyzemiz, e, anne kız oturuyorlar. Yaşlı bir teyzemiz var. Sürekli hasta oluyor, sürekli rahatsızlanıyor. Geçen ben köydeyken de ambulans gelmiş, ambulansla hastaneye götürmüşler. Çok üzüldüm duyunca, dedim ki, ki, e, bugün ona gideyim, bir halını hatırını sorayım. E, yaşlıları, işte hasta olanları ziyaret etmek sevaptır. Sevabını alırız inşallah. E, komşumu da severim, kızını da yani severim. Teyzeyi de kızını da çok severim. E, zararsız insanlar kendi hallerinde. Onun yanında oturdum. Sonra e, hasta olduğu için zaten sürekli ziyarete gelenler oluyordu. Bir akrabaları gelmişti ziyarete. Onunla da sohbet ettik, muhabbet ettik. Güzel geçti yani zamanım. Şimdi eve geldim. Çamaşırlar falan çıktı işte makineden. Onları sereyim dedim. Sermeden önce bir terasta şöyle bir toplama düzenleme yapmam lazım. Çocuklar da sabahtan beri oyun oynuyorlar. Birbirlerini kovalıyorlar, ediyorlar, ne bileyim işte. Şimdi ben buraya çıktım, yani buraya geldiler. Dedim niye geldiniz arkama?
Tamam gelin.
Gidin aşağıda oynayın, ben burada çekim yapacağım dedim. Bunu aşağıya askıya assam daha iyi olur. O yüzden hiç şey yapmayayım, katlamayayım, direkt askıya asacağım. Şurada asılacak, şey katlanacak çamaşırlarım da birikti. Dün sofraları da atmıştım makineye. Aytu! Şunu giysin üzerine. Aytu! Al annem şu yeleği üstüne giy. Niye? Neyse koyayım buraya da. Dün akşam da sofraları falan makineye attım. Onlar kurumuş. Bunları da katlayayım. Kaldırayım yerine.
Şu el bezleriyle, el bezi diyoruz ya, toz bezi, temizlik bezi, mutfakta kullandığım bazı bezler falan vardı. Onlarla beraber sofraları böyle kısa programda atmıştım makineye. Tertemiz olmuşlar. Vallahi kısa program deyip geçmeyin. Yarım saat yıkıyor. Bir de e, hani sofra, iki üç tane toz bezi falan e, makinede yer kaplamadığı için daha e, temiz yıkıyor aslında. Hani renkli çamaşır atarken ister istemez biraz çamaşır fazla olabiliyor. Şunları da katlayayım da. Ama şöyle iki üç parça sofra, bir de iki üç parça da toz bezi oldu mu makina tertemiz yıkıyor vallahi. Bak yani dolu olmuyor ya, makinenin içi dolu olmadığı için. Dün çocuklara bir güzel şey yaptırmıştım. Evi temizlettirdim. Kimisine toz aldırdım, kimine yerleri sildirdim. İyi temizlediler vallahi. Dedim zaten ama okula gittikleri zaman pek yaptıramıyorum. Çünkü e, zaman yok. Çocuklara ev işi yaptırmaya zaman yok. Çünkü e, sabah sekizde gidiyorlar, akşam dört buçukta geliyorlar. E, o yani o yani dört buçukta gelen çocuğa da iş yaptırmak ne bileyim. Çocuk yorulmuş artık okulda. Teneffüslerde bile artık bazen dışarı çıkmak istemiyorum anne diyor. Çünkü ta üçüncü dördüncü katta e, sınıfı aşağıya inip çıkana kadar zaten zil çalıyor diyor. Şimdi çamaşırlarımızı serelim. Bu gittiğim e, komşum da şey, işte annesi rahatsız, annesine bakıyor. Ana kız oturuyorlar dedim ya. E, şimdi geçen de böyle bayağı bir rahatsızlanmış, bel fıtığı falan da varmış. E, şey dedi, hani öbür odada sürekli artık dedi oturamıyor dedi, sürekli yatıyormuş. E, sürekli yattığı için de e, kendi yatağında yatıyor. Tabii bel fıtığı da olduğu için kadıncağız öyle her yerde yatamıyor. Kendi yatağında yatıyor. O yüzden e, yatağını salona taşımak istemiş. Yani sadece mekan yatak, e, normal baza yatağın üzerindeki mekan yatağı salondaki çekyatın üzerine koymak istiyorum dedi. En azından burada yattığı yerden televizyona falan bakar dedi. O arka tarafta sıkılıyor dedi. Dedim iyi düşünmüşsün. Ya dedi işte nasıl getireceğim şeyi dedim yatağa dedi. Bana yardım eder misin dedim. Tabii yardım ederiz ne demek. Ee, işte bir akrabaları daha gelmişti. Beraber hemen üç kişi mekan yatağı arka odadan aldık. Salona getirdik. Salondaki çekyatın üzerine koyduk. Çarşafını falan serdik.
Dedi artık orada yatarım dedi. En azından oturup televizyona bakar. Yanına birileri gelir gider, oturup konuşur. Arada, arada pencereden bakar dışarıya. Allah yardım etsin valla. Yaşlı olmak da zor. Hasta olmak da zor. Bakan, bakmak da zor. Allah kimseyi elden ayaktan düşürmesin. <laughs> Ses geliyor. Ben de dedim kapının arkasında biri mi var? Dışarıdan şeyden geliyormuş. Ee, parktan geliyor. Bugün hava güzel. Dışarısı güneşli ama bir soğuk var. Bilmiyorum. Böyle şey e, dağların dağlardaki karın soğukluğu var. Kar soğuğu var yani anlayacağınız. Yani güneşe oturursan güneş ılık. Biraz böyle pencereden baktım, güneş vuruyordu üstüme de. Oh ılık ılık ne güzel.
Ekmek alacak mı?
Ay yüreğimi düşürdü. Dedim ya dört tane şey var. Yeter mi? İki tane aldır da bulunsun. Gece yatmadan da acıkıyorlar çünkü. İki tane aldır. İkisi beraber gitsin Ali. Tek gitmesinler, beraber gitsinler. Anacığım yollarda köpek dolu. Artı e, kaç oldu çocuklar bakkala gidiyorlar. Bakkala giderken böyle kendilerin yaşıtları çocuklar e, zorbalık yapıyorlar sokakta. Dedim bundan sonra tek gitmeyin. Birlikte gidin. En azından birbirinizi kollarsınız. Yani. Geçen nereye gönderdim ben Alper'i? Bakkala. Şeye gönderdim. Fırına gönderdim. Fırından dedim ekmek al gel. Fırında biraz ileride. Anne diyor fırına doğru gittim diyor. Ha çöpü döktü. Çöpü dökmeye gitti. Çöpü döktükten sonra da fırına geçip ekmek alıp gelecekti. Çöp bu tarafta, şeyin orada, Primal'ın orada, A V M'nin orada. Çöpü döktü, dökmüş. Oradan da ara sokaklardan birinden geçtim diyor. Fırın, fırın sokağına geçtim diyor. iki üç tane çocuk çocuğun yolunu, yolunu kesiyorlarmış. Önünü kesiyorlarmış. Benim çocuklarım kimseye karışan çocuklar değiller. Yani e, şeyler biraz. Kibarcık yetiştirdik biraz çocuklarımızı. Ama hani kibarcık demeyeyim de aslında nasıl tarif edeyim? Ya kimseye karışmazlar. Gider işini yapar gelir. İşi neyse bakkala mı gidecek, fırına mı gidecek, çöpü mü dökecek? Öyle yani. Kimseye karışmaz. iki üç tane anne diyor çocuk diyor geldi çocuklar karşıma çıktılar diyor. Yok gel sen buraya bilmem ne. Taş almış taş fırlatıyormuş çocuğun arkasına. Ya diyor ne yapacağımı şaşıyorum diyor. Bizim buralar biraz şey e, karışık. Yani her milletten insan var haliyle.
Bir de köpek çok. Çocuklar korkuyor artık vallahi köpeklerden. Sadece Hatay İskenderun sayfalarında takip et, takip ettiğim bu Instagram Face sayfalarında e, gördüklerim bile hemen hemen her gün bir köpek vakası duyuyoruz. Geçen mesela sahilde bir tane adamın adama sahilde gezerken üç tane köpek saldırmış. Adamı e, dizinden ısırmışlar. Ondan sonra geçen gene e, şey duydum. Bizim buraya İskenderun'a yakın bir yer var. Karaağaç diye bir yer var. Orada pitbull köpek kaybolmuş. Görenlerin şu numaraya bilgi verin diye yazıyor. Pitbull düşünün ya. Pitbull ne demek? Pitbull yırtıcı, öldürücü hayvan direkt yani. Ay bunu da okudum. Köpek kayıpmış yani, <laughs> ilan vermişler. Köpeğimiz kayıp diye. Pitbull köpek düşünün artık yani. Allah'ım dedim, dışarıda tehlike geziyor yani. Pitbull köpek ne demek? Direkt yırtıcı hayvan yani. Ay bunu okudum. Ondan sonra geçen neydi ya Rabbim, bir tane daha bir şey. Zaten bizim bu mahallede üç tane köpek var. <laughs> Yani üçü kanka olmuş. Kanka bildiğin kanka. <laughs> Üçü birbirinden hiç ayrılmıyor. En çok da bizim bu mahallelerde geziyorlar. Okul sokağında, okulun etrafında. Korkuyoruz. Ee, aha geçen nerede, Erzurum muydu dedi. Elazığ, Diyarbakır mı? Doğu tarafında bir yerde bir tane küçük çocuğu köpek boynundan ısırmış, öldürmüş ya. Kurtaramamışlar çocuğu. Yani korkuyorum. Oğlum, çocuklar da tabii okuyor. Benimle beraber bu haberleri okuyorlar, görüyorlar. Alper dedi ki ben bir daha dışarı çıkmayacağım dedi. <laughs> Ay söylesin, ben bir daha dışarı çıkmam, bir yere gitmem dedi. Valla çocuklar dışarı çıkmaya korkuyorlar. Ondan sonra dedim yok oğlum. Yani illaki dışarı çıkacaksın, eve kapanacak değilsiniz ama madem öyle bundan sonra yani zaten ekmeğimizi hep Ali alıyor. Sabahları gelirken veya akşam gelirken işte iş çıkışında alıyor geliyor. Ha yetmediği durumlarda çöpü de Ali döküyor. Yani çok zorda kalmadıktan sonra vallahi e, çocukları bir yere göndermiyorum artık. Gideceklerse de şimdi ekmek alınacak iki tane. Gideceklerse de artık beraber gitsinler. En azından birbirlerini kollarlar. Ne diyeyim? Vallahi zaman artık çok zor ya. Çocuğu, çoluğumuzu çocuğumuzu hadi git sokakta yolda oyun oyna diyemiyoruz. Bir ara bizim buraya dadanmıştı köpekler geçen sene. Bizim bu apartmanın önüne. Üç tane köpek. Aynı köpekler. Buraya bizim apartmanın karşısında boş bir arsa var. Bir de bizim apartmanın arka tarafında bize ait olan küçük bir arsa var, yer var. Bizim apartmana ait. İşte biri karşıdaki boş arsaya, biri de arkamızdaki bizim apartmanın ar- arazisine mesken yapmışlar.
Çocukları aşağı indiremiyordum ya korkudan. Neyse onlar böyle bir üç dört gün, bir hafta kadar burayı mesken yaptılar. Sonra gittiler. Gittiler ama bu e, mevkideler. Hep bu mevkideler. Yani e, okul yolunda, e, okula giderken, bakkala giderken, bir yere giderken karşımıza geliyorlar, çıkıyorlar. Biri çıkmazsa biri çıkıyor. Ne diyeyim ya Rabbim. Allah'ım esirgesin. Hepimizin çocuklarını Rabbim esirgesin. Bir çocuk kolay yetişmiyor. Zaten okula gidip gelirken yalnız göndermiyorum. Beraber gidip beraber geliyoruz. Hala bana bazen e senin çocukların büyük, kendi başına gidebilirler bilmem ne diye yazanlar oluyor. Allah aşkına ortalığın bu kadar zor bir dönemdeyken böyle yorumlar yazmayın. Yani bizim zamanımız bizim devrimiz değil. Biz okula tek başımıza giderdik, okuldan tek başımıza dönerdik. Çocuk, biz, bizim çocukluğumuz yollarda geçti, sokaklarda oyun oynayarak geçti. Bizim anamız babamız başımızda mı duruyordu? Hayır. Ha, yeri geldiğinde ben tabii ki yola indiriyorum, bir yerlere gönderiyorum ama şu aralar, ay çorabın teki yok, görüyorsunuz mu? En sinir olduğum şey çorabın birinin sepetten çıkmaması. <laughs> Ya makinenin içinde kaldı. Makineyi de şöyle bir turlamıştım ama çıkmıyor. Demek ki makinenin içinde kaldı. Neyse aşağı iner bakarım. Yani e, tabii çocuklarımı aşağıya indiriyorum, parka götürüyorum, gezdiriyorum, ediyorum. E, veya ne bileyim e, aşağıda oynatıyorum falan ama ben genelde yanlarında oluyorum çocukların. Aha yani haberlerde okuduk ya, çocuk köpek boğazına yapışmış, çocuk bir anda hadi gitti, ha öldü gitti. O çocuk kolay mı dünyaya geldi? O çocuk kolay mı büyüdü? O yaşa getirdi o ana baba o çocuğu kolay mı getirdi o yaşa? Ha? Yazık değil mi o ananın babanın yürek acısına şimdi? Ömür boyu. Allah'ım kimseyi ya Rabbim evladıyla sınamasın. Çok zor. Kimseyi Rabbim evladıyla sınamasın. O yüzden bacılar artık çocuklarımızı öyle hadi git sokakta oyna diyecek bir zaman değil. Oynamayan çocuk yok değil. Vallahi sokaklar çocuk dolu. İnanır mısınız? Sokaklar çocuk dolu. Oo, istemediğin kadar çocuk var. Ama ben her zaman diyorum çocuğumu sokakta bulmadım.
Ben elimden geldiği kadar çocuklarımın başındayım. Canlar şimdi aşağıya ineyim. Yemeğim var. Fasulyem var. Fasulyenin yanına da gene turşu çıkartırım. Salata malzememiz kalmamış. Dün en son sonunu Ali yaptı dün. Dereotlu falan bu ara bol <laughs> salata yedik. Yeşillik salatası kalmamış. O olmasın. Turşu, lahana turşum var. Bir de biber turşusu çıkartırım. Ayran yaparım. Ondan sonra çocuklara da hazırlarım gene bir şeyler. Sabahtan lavaş ekmeği almış Ali. Pide ekmek almış. Lavaş, iki tane daha lavaş var. Çocuklar lavaş ekmeğini çok seviyorlar. Allah büyük soframıza koyarız. Karnımızı doyururuz inşallah. Önemli olan karnımızın doyması. Önemli olan şükretmek. Soframızdakilere şükretmek önemli olan. Öyle canlar. Şimdi aşağıya inelim bakayım. Aşağıdan sesler geliyor. Bir bakalım bakayım ne yapıyor benimkiler.